Hava kirliliği raporunun ayrıntılarına geçmeden önce hava kalitesi parametrelerinin kaynakları ve etkilerini kısaca hatırlayalım. Kükürt dioksit. Ana kaynağı fosil yakıt yanması, taşıt emisyonlarıdır. Kükürt dioksit, solunum yolu hastalıkları ve asit yağmurlarına yol açar. Azotoksitler. Ana kaynağı taşıt emisyonları, yüksek sıcaklıkta yakma prosesleridir. Bu madde göz ve solunum yolu hastalıkları ve asit yağmurlarına neden olur. Partikül madde. Sanayi, taşıt emisyonları, fosil yakıt yanması, tarım ve ikinci kimyasal reaksiyonları nedeniyle partikül madde oluşur. İnsan ve çevre sağlığına zararları ise çok fazladır. Özellikle PM2,5 olarak adlandırılan ince partiküller, kalp krizi ve felç de dahil olmak üzere kardiyovasküler sistem üzerinde zararlı etkilere neden olabilmektedir. PM2,5 ve PM10'a maruz kalındığında ayrıca astım atakları da tetiklenmektedir. Çevresel etkilerine bakıldığında PM2,5 sisin ana nedenidir. Ayrıca partikül maddeler rüzgarla uzun mesafelere taşınabilir ve toprağa ve yüzey sularına ulaşabilir. Yüzey sularına ulaştığında kıyı sularının ve büyük akarsu havzalarının besin dengesini bozar. Toprağa ulaştığındaysa hassas alanlara zarar verir ve ekosistem çeşitliliğini etkiler. Ayrıca kaya gibi birçok maddeye zarar verebilir ve bozabilir. Bu nedenle kültür mirasları da zarar görebilmektedir. Karbonmonoksit. Yüksek seviyede karbonmonoksit solumak, vücudun organlarına ve dokularına ulaşan oksijen miktarını azaltır. Kalp hastalığı olan kişilerde göğüs ağrısı ve bazı semptomların oluşmasına neden olur. Karbonmonoksit emisyonları atmosferi ısıtan karbondioksit ve ozon sera gazlarının oluşumuna da katkıda bulunur. Ozon, trafikten kaynaklanan azot oksitler ve uçucu organik bileşiklerin güneş ışığıyla değişimi ozon oluşumunu sağlar. Ozona maruz kalındığında akciğer fonksiyonunu azaltır ve öksürük, nefes darlığı gibi solunum rahatsızlıklarına neden olur ve erken ölümlere yol açabilir. Ayrıca yapraklara zarar vererek fotosentezi azaltarak, bitkilerin üreme ve büyümesini etkileyerek ürün verimliliğini azaltır ve bitki örtüsüne zarar verir. Ozon, biyolojik çeşitliliği azaltarak ekosistemi kötü etkiler. Ayrıca atmosferin ısınmasına yol açan bir sera gazıdır.